Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir yemek yancısı tarifiyle geldim. Aslında kendisi bile başlı başına benim için bir ana yemek. Ama ana yemeklerinizin yanına, çay saatlerinize, isterseniz de kahvaltıya yapabileceğiniz çok güzel bir ıspanaklı patates gratenle geldim. Aslında gratenden biraz farklı ama bu versiyonu da mutlaka deneyin diyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağı pişirme kabının içerisine alıyorum. Bir büyük soğanı şöyle iri bir şekilde doğradım. İsterseniz ufak ufak da doğrayabilirsiniz. Ama bu şekilde güzel oluyor bu ıspanaklı patates. Ocağın altını açıyorum. Yavaş yavaş soğanlarımı kavurmaya bırakıyorum. Bu arada sesim hala düzelmedi. Sesim için üzgünüm. Biraz kulak tırmalıyor olabilir. İnşallah tamamen iyileştikten sonra daha iyi olacak. Soğanlar kavruldu. Patateslerimizi de yine yarım ay şeklini ikiye bölerek yine doğradım. Küp küp değil ama patatesleri dörde bölüp doğruyoruz. Soğanı da dörde bölüp doğruyoruz bütün halindeyken, öyle anlatayım. Şimdi patateslerle de şöyle birazcık kavuracağım soğanı. Üzerine bir tane de kapya biber ekleyeceğim. Kapya biber şart değil. Varsa ekleyin, yoksa eklemeyin arkadaşlar. Sadece biraz daha lezzet versin diye ekledim ben. Yeşil biberiniz varsa sivri biber, o da olur. Onu da ekleyebilirsiniz. Sarımsak seviyorsanız bir diş sarımsak rendeleyebilirsiniz. Güzel lezzet verecektir. Şimdi birazcık kavruldu. Suyunu çekmeye başladı. Şimdi patatesler pişsin diye şöyle yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Orta dereceli ateşte patatesler biraz yumuşayana kadar pişecek. Evet. Şöyle bakıyoruz hemen pişmiş mi? Evet. Suyunu çekmiş. Patatesler de istediğim kıvamda pişmişler. Hemen bir bağ temizleyip ayıkladığım, küçük küçük doğradığım ıspanakları ilave ediyorum. Sadece bir bağ kullanmanız yeterli olacaktır.
Ispanak çok çabuk pişecek. Şöyle biraz alt üst yapıp yerleşmesini sağlayacağım. Hacim olarak çok kabarık olduğu için tencereye sığmıyor gibi görünüyor ama pişerken bir avuç kalacak. Ispanağın özelliği de böyle. Ispanaklar da kavruldu. Suyu da yok bakın. Tamamen çekmek üzere suyunu. Ispanaklar da piştikten sonra hemen baharatlarına geçiyorum. 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Tuzu biraz fazla gelebilir diye çekindim. Tuzu yarım tatlı kaşığından biraz daha aza indirin arkadaşlar, fazla olabilir. Patatesimiz 3 taneydi. Onu söylemeyi unuttum sanırım. Bir baş kuru soğan, 3 tane patatesti. Yine malzeme listesine yazacağım. Şimdi yemeğimizin üzerine 1 yemek kaşığı un ekliyoruz. Klasik su bardağı ile 1 su bardağı da süt ekliyoruz. Bakın beşamel sos yapmıyoruz. Bu şekilde beşamel sosu kendi içinde pişmiş olacak. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok güzel bir yemek. Dediğim gibi kendisi bile başlı başına benim için ana yemek sayılır. Ama et yemeklerinin yanına mükemmel gidecek. Yani pilavdan daha çok sevilecek güzel bir yemek oluyor. Ara sıcak olarak da sunabilirsiniz. Hemen şöyle iyice karıştırıyorum. Kaynayıp kıvamının koyulaşması için bekliyoruz. Süt ve un karışımının bakın kıvamı bu şekilde olacak. Suyunu çok fazla çektirmeyin. Hemen fırına atacağım kaba geçiyorum. Büyük boy cam tepsinin içerisine boşaltıyorum harcımı. Bunu bu şekilde dolaba kaldırıp akşam işten eve geldiğinizde üzerine kaşar peynirini serpip fırınlayabilirsiniz. Yemeğiniz hazır olur arkadaşlar. Dolapta bekletebilirsiniz. Ben şimdi bunu gündüzden yapıyorum gördüğünüz gibi. Akşam yemek saatinde üzerine kaşar peynirini döküp fırınlayacağım. Elinizin altında da bu şekilde hazır bulundurabilirsiniz. Evet, biraz bekleyecek ama siz bekletmenize gerek yok. Hemen kaşar peynirini döküp fırına da atabilirsiniz arkadaşlar. Benim akşam yemeğim olduğu için bekletmek zorunda kaldım. Sizler bekletmeyebilirsiniz. Şimdi üzerine 150 gram kadar kaşar peynir rendesini gezdiriyorum.
200 derecelik fırına göndereceğim. 20 dakika gibi bir sürede üzeri kızarana kadar pişireceğim. Dilerseniz işiniz çok acele ise fırının üst ızgarasını açıp sadece kaşar peynirlerini kızartabilirsiniz. Yemeğiniz sıcak ise o şekilde de pişirebilirsiniz. Sadece kaşar peynirlerinin eriyip kızarması yeterli olacaktır. Hemen son kaşar peynirlerini de ekleyip fırına gönderiyorum. Evet, bu şekilde. Üzeri kızarana kadar fırında bekleteceğiz. Evet, çok güzel bir şekilde kızardı. Kokusu inanılmaz güzel. Şöyle bıçakla dilimlerini ayırıyorum. Servisi kolay olsun diye. Gerçekten şunun yanına başka yemek yenmez diye düşünüyorum ben çünkü. Tek başına bunu yerim yani. Çok seviyorum. Hemen şöyle bir dilimini alacağım. Tabii benim kedim bağırmaya başladı. Asla rahat vermiyor ben seslendirme yaparken. Onun da kusuruna bakmayın. Şöyle hemen alıyorum bir dilimini. Çok yavaş ve sakin anlattım bugün. Çünkü hızlı konuşmaya inanın mecalim yok. Bugün beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar videoyu hızlandırarak izleyebilirsiniz. Videonun size göre sağ üst köşesinde hızlandırma butonu var. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere.